Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hem kahvaltıda hem çay saatlerinizin yanında tüketebileceğiniz nefis bir tarifim var. Bu tereyağlı sarımsaklı poğaçalarıma sizler de bayılacaksınız eminim. Kat kat bir görüntüsü olacak. Sizler de videomun sonunda göreceksiniz. Sizleri de daha fazla bekletmeden hep birlikte başlayalım isterseniz. Poğaçamın malzemelerini sıraladım arkadaşlar. Öncelikle 1 su bardağı ılık süt, yarım paket yaş maya, 1 yemek kaşığı dolusu da şekerimi ilave ettim. Şekerim eriyene kadar karıştırmaya devam etmem gerekiyor. Sütün de sıcak veya soğuk olmaması gerekiyor. Ve 1 adet yumurta ekledim. Tuzumu ilave ettim. Toplamda 3 su bardağı da un kullandım. Ve yavaş yavaş ilave ediyorum unumu. Sizler de aynı şekilde uygulamanızı tavsiye ederim. Birazdan da tereyağını ekleyeceğim. Sizin de gördüğünüz güzelce yoğurmamız gerekiyor. Şimdi el yardımıyla da güzelce yoğurmak istiyorum biraz. Şimdi tereyağını koyduktan sonra biraz vıcık vıcık bir hamur oluyor. Ama yoğurmaya başlayınca kıvamını almaya başlıyor. Gördüğünüz gibi el yardımıyla güzelce biraz yoğurdum ve dinlenmeye bırakacağım 1 saat kadar. Daha sonra iç sosunu yapmak istiyorum. 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı kekik, 2 diş de sarımsak kullandım. Gördüğünüz gibi o sırada da hamurum mayalandı. Şöyle güzelce bir havasını alacağım. Birazdan şekillendirmeye başlayacağım. Şöyle güzelce bir üstten toparlıyorum. Gördüğünüz gibi güzelce bir hamur elde ettim. Öncelikle ikiye böldüm gördüğünüz gibi. Daha sonra beşer bezelere böleceğim. Yani toplamda 10 adet poğaçam çıkacak. Gördüğünüz gibi bezelere getiriyorum hamurlarımı. Bu arada arkadaşlar hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar kaliteli bir hamur elde etmiş olursunuz. Yani sonuçta bir o kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi güzelce biraz dinlendirdim hamurumu daha sonra. Şimdi öncelikle el yardımıyla hafifçe açtıktan sonra üzerine biraz un serpip oklava yardımıyla uzunlamasına açıyorum. Hazırlamış olduğum tereyağlı sosumu da içerisine sürüyorum.
Daha sonra içerisine kaşar peynirimi ilave ettikten sonra ilk katımı hafiften bastırıp güzelce rulo haline getiriyorum. Yanlardan da katlıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere bir kere daha göstermek istiyorum. Öncelikle el yardımıyla açıyorum. Daha sonra oklavayla uzunlamasını açıyoruz. Şimdi tekrardan sosumuzu sürüyoruz. Uç kısımlarını sürmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra kaşar peynirini ilave ediyorum. Katlıyorum ve sarıyorum. Yakından da sizlere göstereceğim. Kat kat bir görüntüsü olacak. Evet, gördüğünüz gibi bir 10 dakikada tepsi mayası yaptıktan sonra 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı zeytinyağı karıştırdım ve üzerine güzelce sürüyorum. Yumuşacık pamuk gibi bir poğaça olacak. Yumurtalarımızı da güzelce sürelim, nar gibi kızarsın. Üzerine ben susam ve çok olmayacak şekilde hafiften kekik döktüm. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişireceğim. Benimki 25 dakikada pişti arkadaşlar. Fırından fırına göre farklılık gösterebilir bu arada. Ona da dikkat edelim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı, yumuşacık pamuk gibi oldu. Sizlerin de görmesi açısından bastırıyorum. 5 dakika kadar bezin üzerinde bekletin. Daha sonra da sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Kaşarlarını dondurmayın. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun.